Abonelik iptalinde biz cayma bedeliyle karşı karşıya kaldığımızda nerelere başvuru yapacağız?
Elbette ki tüketici hakem heyetlerine başvurabilirler ama ben hiçbir yere başvurmuyorum. Benim de başımda böyle bir sıkıntı var. Bir yıldan uzun süreli aboneliği feshettim.
Hı hı.
Avukat bürosundan aradılar, icraya vereceğiz dediler. Verin icraya dedim. Ben sık sık E-Devlet'ten icra dosyası var mı yok mu Adalet Bakanlığı uygulamasından takip ediyorum. Orada bir dosya numarası görürsem, örneğin İzmir 17. İcra Dairesi 2021 Taksim 517 örneğin.
Hı hı.
Ben hemen onu not alırım. Giderim en yakın adliyeye. İzmir 17. İcra Dairesi'ne gönderilmek üzere 2020 falan numaralı dosyaya derim. Bu borcu kabul etmiyorum. 7 gün geçmeden bu beyanda bulunduysa borçlu, o icra takibi kapanır. Onu harekete geçirmek için şayet karşı taraf itirazda bulunursa tüketici mahkemesi nezdinde, tüketici mahkemesine vereceğim savunmada derim ki usul yönünden bu meblağ 11.330 liranın altında, hakem heyetine gitmesi lazım böyle bir alacağı varsa bunu kanıtlamak için. İki, esasa ilişkinde siz benden savunma istiyorsanız kanunun 52. maddesi 4. fıkrasına göre ben bir yıldan uzun süreli olan aboneliğimi feshettim. O nedenle ceza ödemek durumunda değilim. Bu en çok abonelikte, telekomünikasyon sektöründe oluyor. Şimdi ürün elinizdeyse bir ayıbı varsa teknik servisi ona bir rapor tutabilir, ispatlayabilir. Teknik servis doğru bir rapor tutmazsa hakem heyetine gidersiniz. Hakem heyeti bütçesi devlet tarafından karşılanan bir bilirkişi görevlendirir. Uzman bilirkişi rapor eder. Ama abonesiniz, home office çalışıyorsunuz ya da uzaktan eğitime giren çocuğunuz sık sık kopmalar, donmalar, hız düşüklüğüyle karşılaşıyorsa bunu nasıl ispat edeceksiniz? Çünkü BTK'nın yayınladığı elektronik haberleşme sektöründe hizmet kalitesi yönetmeliğine göre vaat edilen hızın asgari %75'i sunulmalı. Yani 100 dediyse 75'in altına inmemeli diyor BTK. Peki nasıl ispatlayacağız biz? Biz bırakın 75'i 30 bile alamıyoruz ama kanıtlayamıyoruz. İtiraz ettiğimizde de karşı taraf bize diyor ki tek cihazı modeme kabloyla bağlayın, öyle hız testi yapın. Bunu kanıtlamak herkes için mümkün değil. Bu noktada tüketicilere tavsiyem, mutlaka çağrı merkezleriyle görüştükten sonra o görüşmelerin özetini fax, e-posta gibi yazılı yöntemlerle de gerçekleştirsinler. Hiçbir şey yapamıyorsa o görüşmenin özetini mektup haline getirip bir kopyasını kendisine saklayıp iadeli taahhütlü postayla da gönderebilirler. Posta kağıdı da onun delili olur.
Tüketiciler şuna güvenmesinler. BTK'nın Tüketici Hakları Daire Başkanlığı bir yönetmelik yayınladı. Çok güzel bir yönetmelik. Elektronik haberleşme sektöründe tüketici hakları yönetmeliği. 18. maddesinin 2. fıkrasında diyor ki, işletmeciler abonelerle yapılan görüşmeleri kayıt altına alıp asgari 2 yıl muhafaza etmek zorundadır. Tüketici, ben diyor telefonla müracaat ettim, çağrı merkezine kaç defa şikayetimi bildirdim. Görüşmelerin kayıtlarını istiyor hakem heyeti. Karşı taraftan cevap geliyor. Teknik sorun nedeniyle kayda ulaşılamamıştır. Ama işletmecinin lehine bir kayıtsa hemen CD'sini gönderiyorlar. O nedenle ne yapacak tüketiciler? Sadece telefonla değil, yazılı olarak da iletişimi sürdürüp ispatlayacaklar. Sürekli ayıpla karşılaşıyor, sürekli hız problemi yaşıyor, kopmalar, donmalar veyahut uzun süreli kesintiler oluyor, onarım, bakım gibi. İşte bu noktada tüketici yazılı olarak gönderirse bu belgeleri ekleyerek hakem heyetine başvurduğunda haklı bulunacaktır.